Maça gitmişiz. Halı saha maçı yapıyoruz Okan abilerle uzun zamandır. Allah razı olsun. Sağ olsun bizi de davet ediyorlar. Gittik maça. Orada da Önder abiyi gördüm. Hakan dedi ki ben bir yere gidip geleceğim. Ben abileri görmedim orada ama. Önder abi de geldi öyle lokanta o şey vardı. Orada bir kenarda bir kafe var. Ne haber abi? İyi dedi bizim çocuklar şurada dedi. Bir gittim kimler var Okanlar. İyi dedim Okanlarla muhabbet ettim. O Okan abi ne yapıyor ne diyor? Sarıldık 3-4 kişi. Bakın abi hayatımda ben böyle bir şey yaşamadım. Muazzam bir olay. Ne yapıyorsun abi dedim ya. İyi elhamdülillah kovalama. Ya beni 2 hafta maça yazma sen dedi. Demedim ben Umre'ye gidiyorum gelir misin? Dedim beni 2 hafta maça yazma dedim. O dedi ki hayır abi ne oldu falan. Ya biz dedim Umre'ye gidiyorum. Ne? Umre'ye mi dedi hemen? Gözleri parladı. Vay be abi dedi bilsek gelirdik dedi. Ben dedim yine bu da dümene bağladı dedi. Dümenciler gibi. Hep öyle diyenler gelmeyenler bir sürü adam var. Abi dedi ya ben sana dedi döneceğim akşam. Ulan dedim Allah Allah. Ha dedim olsun bari. Ayrılırken dedim ki bak dedim kardeşim buradaki ortam şu. 4 kişi vardı aramızda. Sen şimdi burada dedim 3500 kilometre ötede namaza duruyorsun ya. Heh. Orada dedim Kabe'ye bakıyorsun. Kabe'ye bakarak namaz kıldık değil mi?
Evet. Çok.
Kabe'ye bakarak namaz kılıyorsun ya. O siyah örtü var ya senin için muazzam bir haşmet. Ona bakarak namaz kılıyorsun. Ben sana döneceğim dedim. Eve bir gittim. Gece 3.30. Mesaj gelmiş. Ben de namaza kalktım. Okan bir şeyler yazmış ama dedim ki ben kafa çok algılamıyor. Kalkarım 9'da bakarım. Abi tamam ben geliyorum. Ne işlem varsa yapalım. Lan doğru mu diyorum? Ona hemen Okan'a yazmaya başladım. Okan doğru mu diyor? Abi ciddiyim. Olur mu? Olur. Hadi yapıştır o zaman. Biz de işte Cuma bana söyledi. Cumartesi oldu. Perşembe gidiyoruz ha. Perşembe bitmesi lazım yani. Burada ders oldu ya Perşembe. Cuma sabahı çıkacağız. 5 gün içinde vizesi, pasaportu, osu busu o adam bize geldi. Şimdi onu dinleyelim.
Evet. Resul abi zaten hikayeyi anlattı.
Estağfurullah.
Ben son zamanlarımda her zaman Allah'a cuma namazlarında beni huzuruna kabul etsin diye dua ederdim. Son zamanlarda da Allah'ıma şükürler olsun o duamı kabul buyurduğunu hissettim Resul abinin bana Mekke'ye gideceğini söylediği an. Onu bir fırsat kapısı olarak gördüm. Sağ olsun beni o anda çok cesaretlendirdi. Allah ona her zaman razı olsun. Ona bu hayatta gerçekten çok şey borçluyum. Sonra sağ olsun eşimle de bunu istişare ettiğim zaman ben de daha 4 aylık evliyim. Rabbimin böyle bir kapını böyle bir zamanda açmasını büyük bir hidayet olarak gördüm. Ben de bunun için elimden gelen çabayı gösterdim. Sağ olsun Resul abi de bu konuda bana çok abilik yaptı. Nasip oldu oralara bu yaşta gitmek. Cenab-ı Hakk'ın bu misafirliğine ben de nail olmak istedim bütün benliğimle. Allah şükürler olsun oraları dünya gözüyle görmek nasip oldu. Buradaki bütün abimlere, kardeşlerime de bu sağlıklı zamanlarında orayı bir an önce görmelerini çok şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü hayatımın en kaliteli, en güzel vakitlerini orada geçirdim. Allah'a şükürler olsun. Orada geçirdiğim hiçbir dakika, orada geçirdiğim hiçbir saniye bana döndükten sonra hiçbir buradaki lezzetin karşılığını veremedi. İnanın muazzam bir atmosfer, muazzam bir ilim, muazzam bir ibadet, manevi sarhoşluk.
Gerçekten her anlamıyla bana çok çok şeyler kattı. Zaten son gün Resul abiler benden ayrıldığı zaman ben çok duygu dolu anlar yaşadım.
Biz önceden gittik.
Çünkü gerçekten çok güzel şeyler paylaştık onunla. Ahiretli şeyler paylaştık. Bu yoldaki arkadaşlarımın hepsine çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi abilerim, kardeşlerim, yani böyle bir yolda gerçekten hiçbir şekilde ertelemeyin. Çünkü ölüm bize gerçekten nefesimizden daha daha yakın. Boş zamanlarınız varken yani böyle bir yıllık, şimdi hep bütün patronlar yıllık zaten izinlerini veriyorlar. Bir izninizi de Peygamber Efendimizin kabri için, bütün dünyanın kıbleye döndüğü o Kabe-i Şerif için ayırmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu yoldaki eminim Resul abi size çok çok büyük rehberlik yapar.
Estağfurullah.
Ben örnek şahidiyim. Diyeceklerim bu kadar. Gerçekten ben çok güzel keyif aldım. Çok güzel lezzet aldım. Rabbim inşallah hepinize nasip eder.
Okan abimiz elhamdülillah Cevşenlerin orada başladı. Abi dedi, biz burada ibadet yapacağız. Şimdi Okan abi bizim bir ibadet serüveni hiçbir zaman kampımıza katılmadı. Bilmiyor nasıl ibadet serüvenimiz olduğunu bilmiyor. Bir anda gördü. Tesbihatları gördü, cevşenleri gördü, Risale'den ders yapıyoruz onu gördü. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'la alakalı, sahabeyle alakalı attığımız şeyleri gördü. Elhamdülillah hiçbir yabancılık çekmedi. Ve size şöyle söyleyeyim. Çok büyük benim için bir müjdeydi bu. Okan abi dedi ki ilk geldi oraya. Dedim ne yapacağız abi dedi. Gece aldım ben onu karşıladım. Akşam lobide bekliyordum onu. Bizden sonra geldi çünkü. Medine'de zaten daha erken kalkıyorduk. 3.30'da kalkıyorduk Medine'de. Kalkıp 500 metrede görünüyordu Medine-i Münevvere. Oraya yürüyeceğiz. Orada ibadet etti. Tamam abi dedi. Şimdi hiç beraber namaz kılmadım ki. Sonra gittik ne yapacağız dedik. Abi 8 rekat teheccüd kılacağız. İyi kılarız abi. Kıldık. Sonra biz de, ben dedim Cevşen okuyacağım. Sen dedim bir de sen de Cevşen oku. Hemen ona yeşil cevşeni indirdik. Yeşil cevşen okumaya başladı. Ve orada bir namaz kıldı. Bana şunu söyledi. Abi dedi 29 yaşındayım. Hayatımda kıldığım ilk sabah namazı dedi. O da Medine-i Münevvere'de elhamdülillah. İşte Cenab-ı Hakk'ın hususi ikramları bunlar. Elhamdülillah yani ne kadar şükretsek az. Ve ondan sonra bizle beraber 8 rekat teheccüdler, 6 rekat evvabinler, sürekli namazlar, dualar. Yani yapılabiliyormuş. 3 saatlik uykuyla durulur mu normalde? Durmazsın değil mi? Nasıl duruyorsun? Hava kuru. İlk Medine'ye gittik. 2 saat içinde dudaklarımız kurudu. Yaralar oluştu. Ya dua ettik ya Rabbi kanamasın da namazımıza sıkıntı vermesin diye. Hava çok kuru. Alışamıyorsun hemen. Ama sen başka bir dünyadasın orada. 1 milyon adamla beraber namaz kılıyorsun.